Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den inanılmaz güzel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, harika kareler geldi Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisinden. Ben de sizler için en özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım yapmak istedim. Ee, umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni çok güzel kareleri ve Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikte sevgili olmasını herkes istiyor ve onların güzel bir aşkları var arkadaşlar. Sizler için de aşk fotoğraflarını paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın.